Değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyemiz Doktor Şeyhmus Gökalp bir soruşturma kapsamında aralarında sağlık çalışanlarının da olduğu 100'ün üzerinde insanınla birlikte 20 Kasım 2020 sabah saat 5 sularında evine yapılan baskınla gözaltına alındı ve sevk edildiği mahkeme tarafından da 23 Kasım 2020 tarihinde tutuklandı. Biz bununla ilgili çalışmaları yürüttük ve biliyoruz ki bu dönemde özellikle pandemi sürecinde iktidarın asıl görevinin halk sağlığı ile ilgilenmek olması gerekirken pandemiyi fırsata çevirdiler ve baskıyı derinleştirme aracı olarak kullandılar. Batman'da koruyucu donanım istedikleri için il dışına sürgün edilen sosyal hizmet emekçileri oldu. Pandemiyle ilgili yaptıkları açıklamalar ya da etkinliklere katıldıkları için gözaltına alınan, haklarında soruşturma açılan, <clears throat> özür dilerim, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'ndan ve Türk Tabipleri Birliği'nden üyeler, 3 ay önce boş gerekçelerle gözaltına alınıp tutuklanan ve ilk duruşmada tahliye olan Diyarbakır önceki dönem SES Şube Eş Başkanı, yine kısa bir süre önce sendikal faaliyetlerinden dolayı evi basılarak ve yakınları darp edilerek gözaltına alınıp tutuklanan ve geçen hafta ilk duruşmada beraat eden Hakkari önceki dönem SES Şube Eş Başkanı, haksız hukuksuz bir şekilde ihraç edilen ve direndiği için tutuklanan SES üyesi Mahmut Konuk, pandemi dönemindeki bu baskıcı uygulamaların sadece birkaç örneğinden biri ve devamında da bu son gözaltılarla birlikte bizim Yüksek Onur Kurulu üyemiz sevgili Doktor Şeyhmus Gökalp aynı biçimde gözaltına alındı. Ülkemizde yol açtığı hastalık ve ölüm riskleriyle yıkıcı etkisi devam eden pandemi koşullarında ev ve iş yeri belli olan sağlık çalışanlarının ve meslektaşımızın hukuka uygun olarak savcılığa çağrılıp ifadesi alınabilecekken çok sayıda kolluk kuvvetiyle evleri basılarak gözaltına alınmaları, fiziksel mesafe kuralına uyulmaması, bulaş riskinin olduğu koşullarda gözaltında tutulmaları ve tutuksuz yargılama esas olmasına rağmen ardından 5'inin tutuklanması hukuk ve insan hakları açısından elbette ki kabul edilemez. Doktor Şeyhmus Gökalp tanımadığını beyan ettiği bir yalancı tanığın ilk ifadelerinde yer almıyor. Ancak Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi olarak savaş bir halk sağlığı sorunudur dedikleri için yargılandıkları dönemde yalancı tanığın ilk ifadelerinden tam 3 yıl sonra asılsız, hiçbir somut delile dayanmayan, sunulan resmi kurum belgeleriyle yalan olduğu açıkça kanıtlanan beyanları esas alınarak tutuklanıyor. Daha önce de benzerlerini sıkça gördüğümüz ve tutuklamasını gerektirecek hiçbir suçu, suç unsuru içeren somut bir eylemi olmamasına, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bu tür beyanların kanıt değeri taşımadığına ilişkin kararları bulunmasına karşın hukuk dışı bir şekilde soyut iftiralar kanıt sayılarak bu tutuklama kararı alınıyor. Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Şeyhmus Gökalp, daha önce de paylaştığımız gibi tüm mesleki yaşantısında mesleki etik değerlerine sıkı sıkıya bağlı kalmış ve Türk Tabipleri Birliği 72. Büyük Kongresi'nde Yüksek Onur Kurulu üyesi seçilmiştir. Yüksek Onur Kurulu üyeleri herhangi bir disiplin cezası almamış ve en az 15 yıllık kıdemi olan hekimlerden oluşan mesleki saygınlığı, mesleğe duyulan güveni, hasta ve hekim haklarını, mesleki deontolojiyi ve etik değerleri koruma yükümlülüğünü tabip odalarınca belirli ulusal yasal düzenlemeler ve yaygın kabul gören evrensel etik metinler çerçevesinde yürütülen disiplin soruşturma ve kovuşturma süreçlerine itirazları yine bu metinler çerçevesinde inceleyerek yerine getiren mesleki denetimin en yüksek karar organı. Toplumun sağlık hakkı, insan hakları, emek, barış, demokrasi mücadelesine birlikte verdiğimiz Doktor Şeyhmus Gökalp, onurlu bir hekimlik geçmişine sahip. Ülkemizde hüküm süren antidemokratik, haksız hukuksuz uygulamaların bir örneği olarak Türk Tabipleri Birliği'nin en saygın kurullarından birinde görev alan Doktor Şeyhmus Gökalp'in tutuklanması, meslek örgütü özerkliğine müdahale ve Covid-19 pandemisinde gerçekleri dile getirdiği için hedef alınan Türk Tabipleri Birliği'ne ve son dönemde meslek örgütlerine ardı ardına yapılan saldırıların devamı niteliğinde. Bu tür tutuklama, tehdit ve suçlamalar ile meslek örgütlerini iktidarların arka bahçesi yapma çabalarına boyun eğmeyerek geçmişte olduğu gibi bugün de geri adım atmadan halkın sağlık hakkını savunmaya ve gerçekleri dile getirmeye devam edeceğiz. Emek meslek örgütleri olarak meslek etik ilkelerini ve hekimlik değerlerini ödünsüz savunan mücadele arkadaşımız Doktor Şeyhmus Gökalp'in haksız, hukuksuz bu tutukluluğuna bir an önce son verilerek serbest bırakılmasını talep ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben. Hüsnü Hocam buyurun, söz sizin.
Hocam ben de teşekkür ediyorum. Öncelikle bugünkü basın açıklamasının genel hatlarıyla siz zaten değindiniz. Yani son dönemlerde sağlık meslek örgütlerine ve TTB'ye AKP iktidarı tarafından haksız hukuksuz suçlamalarla hem saldırı hem de meslek yasasının değiştirilmesi şeklinde birçok söylemler ve tehditlerle karşı karşıya kalmaktadır. Burada da bize karşı yapılan haksız hukuksuz suçlamalarla arkadaşlarımızın gözaltına alınması, daha sonraki süreçte de tutuklanması kabul edilir bir şey değildir. Özellikle şunu belirtmek lazım. Bu Covid pandemisinin sürecinde sağlık emekçilerinin yaşadıkları ve topluma gösterdikleri özveri çalışmalarda görmezden gelip bunları hiçe sayıp yapılan bu haksız hukuksuz uygulamalarla derhal son verilmeli. Sağlık emekçilerinin bu özverileri karşısında toplumda karşılığı olan ve verdikleri bu mücadelenin karşılığında saygın bir yaşam ve mücadele tarihini geçirmiş biz sağlık meslek örgütleri açısından da görülmesi ve buna göre de takdir edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Merkez Konseyimizin üyeleri var aramızda. Yüksek Onur Kurulu üyelerimiz var. Etik Kurul üyemiz var. Önceki dönem Merkez Konseyi üyelerimizden sevgili Ali Çerkezoğlu var. Genel Sekreterimiz zaten burada. İkinci başkanımız burada. Sizler söz almak ister misiniz? Katkıda bulunmak ister misiniz?
Ben söz alabilir miyim?
Elbette. Buyurun Taner Hocam.
Ben <laughs> şu anda Yüksek Onur Kurulu dönem başkanı görevim var ve 9 kişilik bir kurul olarak Türk Tabipleri Birliği bünyesinde kendi içinde bağımsız karar alan ve sağlık alanındaki hukuk sorunlarını tabip odalarından gelen kararların gözden geçirilmesi şeklinde bir çalışma olarak görevimizi sürdürüyoruz. Doktor Şeyhmus Gökalp çalışma arkadaşımız. Daha önce birlikte Merkez Konseyi de birlikte çalıştık 2016-2018 döneminde. Şeyhmus Gökalp 18 yıllık bir hekim ve özgeçmişini öğrendiğimizde, okuduğumuzda ki ben tabii şu sıralarda çok ayrıntılı özgeçmişini de okumak fırsatı buldum ama ben yıllardır kendisini tanıyorum. O özgeçmişte farklı bir bilgi olarak yani işte orta öğreniminde, çocukluğunda yaşadığı işte süreçleri de öğrenince hakikaten hem iyi bir insan,
Alo, merhabalar. Nasılsınız Sinan Bey?
hem de iyi bir hekim olarak
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Size bir şey soracaktım. Eğer müsaitseniz. Bugün biliyorsunuz TÜİK'in bu büyüme verileri açıklandı.
bu ses nereden geliyor? Bir ses var.
Takip etmişsinizdir illaki. Şimdi nedir, ne değildir, neden böyle
Rica etsek mikrofonunuzu kapatır mısınız? Özür dilerim Taner Hocam, buyurun.
Devam edebilirim herhalde. Şeyhmus Gökalp'i anlatmaya çalıştım. Böyle bir insan, böyle bir iyi hekim olmak için önce iyi insan olma prensibini içine inanılmaz bir şekilde sindirmiş bir insan. Sağlık alanındaki sorunlarla, hani sadece hekimlik yapmayıp sağlık alanındaki sorunlarla uğraşmayı kendine çok önemli bir misyon olarak biçmiş olan bir insan. Bir aynı zamanda insan hakları savunucusu. Yani tek derdi insanların bir arada adil bir şekilde, adil bir düzende hani yaşayabilmesi kaygısını sadece taşıyan bir insan olarak hiçbir şekilde bir kanıtı olmadan 20 Kasım sabaha karşı 05'te iki küçük kızının da gözünün önünde gözaltına alınmasını ben bunca yıllık yaşamımda hak, hukuk, adalet kavramları ile ilgili olan benim bilgi birikimim Gözden geçirdiğimde hiçbir yere sığdıramıyorum ben bunu. Ve böyle bir olay ne yazık ki bu zamana kadar yaşadığımız pek çok hukuksuzluk var ve bunlar ne yazık ki Türk adalet ve hukuk tarihine kara lekeler olarak sürülmüş durumda. Bu tutuklamanın o lekeler listesine bir başkasını yani ekleme durumu anlamına geliyor. Hukuk hepimiz için gerekli olan bir şey. Bu hukuksuzluğu artık bilerek, bilmeyerek, ön yargılı, ön yargılı değil, neyse bu hukuksuzluğu yapan insanlar için de gerekli olan bir şey hukuk, adalet. O nedenle ben Yüksek Onur Kurulu Başkanı olarak sevgili çalışma arkadaşımın bu uğradığı hukuksuzluğun bir an önce görülmesi ve bu haksızlığın bir an önce giderilmesi ve serbest bırakılması dileğimi bu basın açıklaması sürecinde ben de ifade etmek istedim. Bir an önce aramıza dönmesini bekliyoruz ve ilgililere, bu işe karar verecek olan insanlara, karar vericilere ben sesleniyorum. Bu lekeyi lütfen silelim. Yani bu Türk hukuk tarihine böyle bir leke daha sürmeyelim. Yargılanmak tamam ama bu yargılanma pekala tutuksuz olarak devam edebilir. Bunu özellikle tüm ilgililere duyurmak istiyorum. Gerçekten bugünlerde, bu pandemi döneminde bizim en çok ihtiyacımız olan şey insanlık. Yani insanlığımızı kaybetmeyelim ve bir an önce Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın ve tutuksuz olarak hani yargılanacaksa yargılansın. Ben bütün söyleyeceklerim bunlar, bunları dile getirmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Taner Hocam. Yüksek Onur Kurulumuz da zaten kaygılarını bir basın açıklamasıyla dile getirmiş ve taleplerini ifade etmişti. Bir kez daha vurgulamak önemli. Dünya Tabipleri Birliği, gene Avrupa Hekimler Birliği, İşkence Görenler Rehabilitasyon Merkezleri Konseyi, İnsan Hakları Uluslararası Federasyonu ve İşkence Görenlerle Dayanışma Birliği de ayrıca bu süreçte kaygılarını dile getiren mektuplar kaleme aldılar ve bizle dayanışma duygularını da paylaştılar. Bu da önemli. Her birine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü Şeyhmus Gökalp evet iyi bir hekim ama aynı zamanda insan hakları mücadelesi yürüten ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın da gönüllü hekimlerinden biri. Dolayısıyla yalnızca sağlık, emek, meslek örgütleri değil, bunun yanı sıra insan hakları örgütlerinden de ciddi bir dayanışma söz konusu oldu. Biliyoruz Türkiye'de tutuklamak için bir gerekçe gerekmiyor. Yalancı tanık ifadeleri yeterli bulunuyor. Tüm resmi belgelere rağmen üstelik ki Şeyhmus Gökalp'in olayında resmi belgeler yalancı tanığın ifadelerini tümüyle yalanlıyor ve somut delil niteliğinde, ama yapılmak istenen insanları ve dolayısıyla da sağlık, emek, meslek örgütlerini hedefe oturtmak ve algı yönetimiyle Türkiye'de bir yönetim sergilemek. Pandemiyi de bu algı yönetimiyle yönetebileceklerini düşündüler ama biliyorsunuz her gün artık 180'in üzerine çıkan insanımızın ölümüyle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla evet, bizler Doktor Şeyhmus Gökalp'in hızla serbest bırakılmasını talep ediyoruz ve yargılama sürecekse elbette bunun da somut delillere dayalı ve adil yargılama ilkeleri çerçevesinde olması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Arkadaşlarımızdan başka söz almak isteyen var mı acaba?
Ben bir şey daha ilave edebilir miyim çok kısa?
Tabii Taner Hocam.
28 Kasım tarihinde, yani önceki gün Sayın Adalet Bakanı'na ve Sayın Sağlık Bakanı'na karşılıklı yüz yüze görüşme talebimizi bildiren dilekçeler gönderildi. Bunları da burada hani duyurmak istiyorum. Bir an önce bunlara olumlu yanıt verilmesini umuyorum ve bekliyorum.
Biz de bekliyoruz değerli hocam. Evet, başka söz almak isteyen yoksa soru da gelmedi galiba. Basın sorumlusu arkadaşımız soru gelirse yönlendireceğini söylemişti ama soru da yok. Basın emekçilerinden soru sormak isteyen olur mu? Sanırım yok. O zaman hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikamızla birlikte biz sağlık emekçilerine dönük bu saldırıların da karşısında olduğumuzu bir kez daha vurgulamış olalım. Tümünün yanındayız. Sürgünlerle, yalnızca tutuklamalarla Tutuklandıktan sonra yaşadıkları illere en uzak illere sürgünlerle de ikinci bir kez cezalandırıldıklarını da aklımızda bulundurmakta yarar var. O nedenle bunların tümünün ve adil yargılama hakkı ihlallerinin de karşısındayız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.